Çok ziyaretçim oluyor. on, yüz, ne kadarın rakamını sayamıyorum artık. Hocam e, biz beş dakika görüşürken bizimkiler de sizin eve geçmek istiyorlar. Uygun mudur? Tabii canım, ne demek diyorum. Telefon ediyorum. Uygunsa buyurun diyorum. Şey, e, bizimkiler çok merak ediyor. Konuştuğunuz gibi bir hoca mısın mı görmek istiyorlar. Meğer adam hanımıyla tartışmış. Ya hoca ne güzel anlatıyor işte. Evine bir bakalım. Evine bir bakalım, görsün, görürüz. Deyip istihbarat elemanı olarak hanımı geliyor. Rabbime hamd ediyorum. Elhamdülillah. Nasıl şükredeceğimi bilemiyorum. Antep'ten İstanbul'a bir hostes hanım e, geldi. Aksilik o gün e, eşim evde değildi. İsrarla eşimle görüşmek istedi. Casus musun, nesin, ne yapmaya geldin sen dedim. Ben dedi eşinize de tanışmak istiyorum. Eşim yok dedim. Kızım var dedim yan taraftaki derste. Onunla görüşeyim dedi. İlk sorusu şu olmuş. Hocanın kızı mısın demiş. Kızıyım demiş. Sana bir şey soracağım kızım demiş. Baban çocuk konuşurken ya ağlıyor ya ağlamaklık oluyor demiş. Çok mu üzüyorsunuz babanızı demiş. Kızım da demiş ki, abla yanlış anladın sen demiş. Babamın yedi milyar çocuğu var, onun için dayanamıyor demiş. Biz babamızı görmüyoruz ki üzeceğiz onu demiş. Anneni dövüyor mu demiş. <laughs> O da demiş ki, annemin de onu dövdüğünü görmedim, babamın da anneme yok dediğini de duymadım bugüne kadar demiş. Hayret etmiş. Sonra benimle de bir daha görüşmedi, gitti kadıncağız. O niyetle geldi gitti. En son yakın dönemde bir arkadaş yine böyle ısrarla, hocam bir avukat arkadaş, bizim hanım da gitsin hoca hanımı görsün filan dedi. Buyurun dedim, sakıncası yok, evimiz açık. Oturtmuşlar. Hanımefendi demiş ki, hocanın evi nerede demiş. Oturuyorsunuz işte burası demiş. Karşılama odası mı burası demiş. Yo, normal odamız burası demiş. Hoca nerede oturuyor gelince demiş. Genelde orada oturur demiş, kıbleye ters olmasın diye. Hoca burada mı oturuyor demiş. Hanımefendi ne arıyorsunuz siz demiş. E bir şey yok bu salonda demiş. O kadar meşhur televizyonlu hoca bu odada mı oturuyor mu demiş. Mobilya düşmanı olarak biliniyorum ya. Benim evimde depdebeli mobilyaları yakalayacak. Hoca öyle diyor ama koltuk üstünde koltuğu var bu hocanın diyecek. Perdelerimi ölçmüş. Hakikaten hocanın perdeleri <laughs> var mı yok mu diye. Ama haksız bulmuyorum arkadaşlar. Haksız bulmuyorum. Çünkü hoca israf etmeyin diyor ama evindeki perdeler Topkapı Sarayı'ndaki pencereleri kapatacak kadar. Gecekondu'da oturuyor. Ama saray perdesi kullanıyor.
İnsanlar bunu görüyorlar. Bu çelişki başlarına bela. Onun için hoca efendilerin evlerinin hocası olamaması çok büyük bir sorun arkadaşlar. Bakınız, kızına söz geçiremiyoru ileri sürmüyorum. Kız bir insan, ona söz geçiremiyor olabilirsin. Hoca efendinin oğlu maazallah alkolik olabilir. Hatan var yok, sen Rabbine hesap verirsin. Bir insan وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Kimsenin hesabı kimseden sorulmayacak. Ama evin duvarları senin. Evde hanımınla ilişkin, çocuklarınla ilişkin senin. Yani sen çocuklara merhametli davranın. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ لَا Müslümanlar diyorsun. Çocuk seni görünce kaçacak delik arıyor. Bu çelişki hocalık açısından nifak türü bir hastalıktır. Münafıklık demiyorum. İnsanlar anlattığının tersi. Sadece israf vesaire konusunda değil. Yani hoca efendilerin tatil günü caminin lojmanında oturduğu halde evinde otururken namaza gitmemesinin bir yorumu var mı arkadaşlar? Devlet izin veriyor olabilir de namazı devlet emretmedi ki. Namazı Allah emretti. Bunun da tatili yok. Belli şeyleri, çok altını çizerek bunu söylüyorum. Belli şeyleri caiz bile olsa konumumuz gereği kendimize mubah görmemeliyiz arkadaşlar. Cemaate gitmemek meselesi mesela. Güvenlik açısı sorunu olur. Benzeri özel sorunlar olur. Ayrı bir mesele.